Arkadaşlar şimdi Nehir'le Alperen'in haberi olmadan elimdeki sihirli spreyle onların oyununu bozacağım. Beraber yapalım mı arkadaşlar? Şu an oyun oynuyorlar. Duymamaları gerekiyor beni. Nehir, Alperen, ne yapıyorsunuz siz? Sihirli sprey geliyor. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, sihirli sprey sayesinde çocukları kaybettim. Kayboldular arkadaşlar. Ama şimdi nasıl bulacağım? Hep beraber bir, iki, üç diyelim ve tekrardan ranzanın üst katına getirelim. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Ve buradalar çocuklar. Korktunuz mu kaybolunca çocuklar?
Hayır.
Neden korkmadınız?
İşte.
Aa, bunlar hiç korkmamışlar çocuklar. Hemen de geri getirdim ben bunları.